Şimdi yavaş yavaş söyleyeceğim not alman için.
Evet.
altmış beş yaş aylığı beş bin üç yüz doksan lira.
Evet. Hı hı.
Evde bakım desteği hastasına bakanlara on bir bin yedi yüz iki lira. Bunları nasıl arttırıyoruz? Memura yapılan yüzde on beş elli yedilik artışla arttırıyoruz.
on bir bin.
yedi yüz iki lira.
Tamam.
Ee, kronik hastalık yardımı yine on bir bin yedi yüz iki lira.
Hı hı.
Engelli yakını aylığı, hani on sekiz yaşından küçük engellilerin yakınlarına bir para veriliyor destek, dört bin üç yüz iki lira. Yenilerini söylüyorum.
Hı hı.
yüzde kırk ile altmış dokuz arasında engeli olanların alacağı para dört bin üç yüz iki lira. yüzde yetmiş ve üzeri engeli olanların alacağı para altı bin dört yüz elli dört lira. Yıllar sonra yavaş okumayı öğrendim ama yıllar sonra. <laughs> Çok hızlı.
Siz rakam olunca hızlanıyorsunuz.
Evet, hızlanıyorum. Sosyal ve ekonomik destekler yani S E D'ler. Okul öncesi çocuk için beş bin beş yüz elli sekiz lira. İlköğretimde okuyan çocuk için sekiz bin üç yüz otuz yedi lira. Orta öğretim için sekiz bin sekiz yüz doksan üç lira.
Bir dakika. İlk öğretim için sekiz bin üç yüz otuz yedi mi dediniz?
Evet, evet sekiz bin üç yüz otuz yedi.
Tamam.
Orta öğretim için sekiz bin sekiz yüz doksan üç lira. Orta öğretim çağında olup ama okumayan çocuklar için beş bin beş yüz elli sekiz lira. Yüksek öğretimde olanlar için de görmeye çalışacağım.
Yüksek öğretim.
on bin, on bin lira diyebiliriz. sıfır sıfır üçü de var. Yani bunlar da yüksek öğretimde on bin lira. Her ay e, bu ailelere veriliyor biliyorsun. Hani e, ço-, ihtiyacı olan ailelerin dul yetim aylığı kaç lira alıyorsan e, o oranda arttırılacak.
Dul ve yetim aylığını söylediniz mi?
Yani atıyorum işte on bin lira dul yetim aylığınız var. S S K'lı vefat etmiş.
Hı hı.
Onu yüzde on altı nokta altmış yedi arttıracaksınız. Orada hani dul yetim aylığının e, söylenecek bir rakam yok.
Tamam. Herkese farklı bir hesaplama olacak.
Herkes de farklı. Yani işte ben emekliyim, benim maaşım farklı artacak. Dul yetim alanının farklı artacak.